Evet, değerli arkadaşlarım, bir akışkanlar mekaniği sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Bir dizel otomobil motorunda bulunan sabit basınçlı püskürtme borusuna, ki bu sistemlere arkadaşlar common rail sistemler denir, 30 santigrat derecedeki yakıtın yoğunluğu ve viskozitesi verilmiş. Şekilde görüldüğü gibi D1 2 mm çaplı delikten 60 gram bölü saniye kütlesel debi ve 50 bar basınç altında basılmaktadır. Yani şuradan 2 milimetrelik bir delikten 60 gram bölü saniye kütlesel debiyle ve 50 bar basınçla basılmaktadır. Yakıt birbirine özdeş olan D2 0.5 çaplı aşağıdaki 6 delikten basınç kontrol valfi sayesinde yine aynı basınçta enjektörlere gönderilmektedir. Yani buraya giriyor. Şurada da bir basınç kontrol valfi var. Giren basınç muhafaza ediliyor. Ve yine 50 bar basınçla dışarıya gönderiliyor. Ancak çıkışta 6 tane özdeş delikten doğrudan enjektörlere gönderiliyor yakıt. Y yönündeki yerinde tutma kuvvetini hesaplayınız. Yani sonuçta bu sistem buradan bir hızla çıkarken ters yönde bir kuvvet oluşacaktır arkadaşlar. Bu kuvveti bize soruyor. Peki. Giriş ve çıkışların her ikisi de arkadaşlar Y yönünde olduğu için X yönüyle ilgili herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok zaten. Öncelikle girişteki hızı hesaplayalım. Şimdi girişte kütlesel debi yoğunluk çarpı giriş hızı çarpı giriş kesitidir. O halde VG kütlesel debi bölü yoğunluk çarpı pi çarpı D1'in karesi bölü 4'tür. 60 çarpı 10 üzeri eksi 3 kilogram bölü saniye. Yakıtın yoğunluğu 820 imiş. Pi çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi bölü 4. Buradan girişteki hızı 23,3 metre bölü saniye olarak buluruz.
Çıkıştaki hız da şu şekilde olacak. Çıkıştaki hız bu kütlesel debiyi 6'ya böleceğiz. Çünkü her birine eşit bir şekilde dağıldığını kabul ediyoruz. Ve her bir delikteki hız da eşit olmuş oluyor. Rho çarpı pi çarpı d2'nin karesi bölü 4'tür bu da. Buradan da 60 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 6 bölü 820 çarpı pi çarpı çıkıştaki delik çapları 0,5 milimetreymiş. O zaman 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi bölü 4. Buradan da çıkış hızlarını 62,14 metre bölü saniye olarak bulabiliriz. Şimdi kuvvet sorduğuna göre doğrusal momentum denklemini kullanacağız. Nasıldı denklem? Dış sisteme etkileyen dış kuvvetlerin toplamı çıkan beta kütlesel debi çarpı hız eksi giren kütlesel debi çarpı hızdır. Şimdi yerinde tutma kuvveti sorduğuna göre şu giriş ve çıkış kesitlerinden düz bir şekilde geçecek şekilde şöyle bir kontrol hacmi belirliyorum arkadaşlar. Bu benim kontrol hacmim. Giriş ve çıkış kesitlerinde giriş ve çıkış kesitlerini dik kesecek şekilde bir kontrol hacmi seçtim. Şimdi girişte bir basınç var. Şuradan bir basınç kuvveti etkiyor bu tarafa doğru. Çıkışlarda da her biri için yine ne var? Basınç kuvvetleri var. Basınç kuvvetleri her zaman yüzeye dik ve yüzeyden içeri yönlü etkiliyor. Dolayısıyla buradaki her birinde birer basınç kuvveti etkisi var. Kuvvetlerde o zaman sadece Y yönündekini Y yönü için yazacağız. Y yönü için bir Fy yerinde tutma kuvveti var. Yukarı yönlü aldık bunu. Artı girişte çıkışta P çarpı Pi çarpı D2'nin karesi bölü 4 kadar bir basınç kuvveti var. Yukarı yönlü hepsi. Ancak 6 tane olduğu için 6 ile çarpacağız. 6 yüzey olduğu için daha doğrusu. O yüzden 6 ile çarptık. Artı, eksi pardon, girişteki basınç kuvveti aşağı doğru. O da P çarpı Pi çarpı D1'in karesi bölü 4 olur.
Eşittir. Beta verilmediğine göre, beta verilmiyorsa her zaman betayı 1 kabul edeceğiz. Momentum akısı düzeltme faktörü olarak. O halde şimdi çıkan eksi giren. Çıkanların yönünün aşağı yönlü olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Çıkan kütlesel debi çarpı eksi çıkış. Niye eksi? Çünkü yön, çıkış yönleri seçtiğimiz eksene ters yönde. Eksi kütlesel debi çarpı giriş. Giriş de arkadaşlar ters yönde. O halde bu da eksi V giriş olacak. Yani bu hızların yönünü eğer doğru tayin etmezseniz soruların çözümü her zaman hatalı çıkacaktır arkadaşlar. O zaman Fy artı 6 çarpı 50 çarpı 10 üzeri 5, 50 Pascal'dı çünkü. Pi çarpı 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi bölü 4 eksi 50 çarpı pi çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi bölü 4 eşittir. Kütlesel debi, giriş ve çıkışlardaki toplam kütlesel debi her ikisi de 0,06 daimi bir akış var. 0,6 çarpı 10 üzeri 3 tür arkadaşlar. Çıkıştaki hız 62,14 eksi 62,14 artı girişteki hız 23,3. 23,3. Sonuçta burada sadece Fy kuvveti kalıyor. Fy kuvveti de 7,48 Newton olarak hesaplıyoruz. Bu oluşan kuvvet ve yerinde tutmak için gerekli kuvvet de 7,48 Newton'luk bir kuvvet oluşuyor. Kontrol hacmini eğer iç taraftan seçmiş olsaydık, dışarıdan değil de iç kesitlerden seçmiş olsaydık, bu durumda hesaplayacağımız kuvvet yerinde tutma kuvveti değil, tepki kuvveti olacaktır. Ancak burada bir şeyi ihmal ettik bütün bunları yaparken. Ağırlıkların tamamını ihmal ettik. Normalde Y yönünde aynı zamanda hem borunun hem de içerisindeki akışkanın ağırlığı da var. Onları da ihmal ettiğimize lütfen dikkat ediniz. Eğer buradaki bu sistem her iki taraftan da bağlanmazsa bu durumda bir tarafa doğru bir moment oluşacaktır. Onu ayrıca hesaplamak gerekir.